Ertan'cığım merhaba.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Sayın Bakanım?
İyi misin? Ne var ne yok?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden ve sezon başından bu yana çıktığı yedi maçın tamamını kazanarak namağlup bir performans sergileyen Düzcespor'u ziyaret etti. Şuralık Spor Tesislerine gerçekleştirilen ziyarette Kulüp Başkanı Mehmet Saygun ve yöneticiler tarafından karşılanan Özlü, antrenman yapan futbolcular ve teknik heyetle bir araya geldi.
Evet, Sayın Yıldırım merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Merhabalar. Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Takıma hitaben bir konuşma yapan Özlü, başarılarından dolayı futbolcuları tebrik ederek "Çok başarılı gidiyorsunuz, hepinizi gönülden kutluyorum. Bu akşam sadece sizleri tebrik etmek için geldim. İnşallah Mehmet Bey ile birlikte çok güzel bir sezon geçireceğiz" dedi.
Değerli arkadaşlarım, çok başarılı gidiyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu akşam sırf buraya sizin başarılarınızı tebrik etmek için geldim. Çok iyi gidiyorsunuz. Bu şekilde devam edin. Aman ahengi bozmayın. İnşallah Mehmet Bey'le beraber güzel bir sezon olacak.
Ziyaret sırasında futbolculara baklava ikram eden Özlü, hafta sonu oynanacak maç öncesinde takıma moral vererek galibiyet halinde prim sözü de verdi.
Arkadaşlar maçı alın, primleriniz benden.